Öncelikle Uzak Şehir dizisinin yıllarca devam etmesini dileyenler beğeni butonuna basmayı unutmasın. Ayrıca yorumlara Alya ve Cihan için yüzlerce kalp emojisi bırakarak onları ne kadar sevdiğimizi gösterelim. Son bölümde Albora ailesi büyük bir şok yaşadı. Kaya ciddi bir belanın içinde. Ancak Cihan onu kurtarmak için harekete geçecek. Bu noktadan itibaren Cihan kontrolü tamamen eline alacak ve gücünü göstermeye başlayacak. Cihan'ın yükselişi artık başlıyor. İzleyiciler Cihan'ı daha önce hiç görmedikleri bir şekilde izlerken ona olan hayranlıklar da artacak. Alya ise gizli bir plan peşinde. Maalesef Albora ailesine bir kez daha ihanet edecek. Ancak ilerleyen bölümlerde bu kararından dolayı büyük pişmanlık duyacak. Cihan, Alya ile yüzleşecek ve bu konuşmada söylediği sözler dizinin en çarpıcı anlarından biri olacak. Bu yüzleşme Alya'yı derinden etkileyecek ve Cihan'a karşı mahcubiyet hissedecek. Alya ve Cihan arasında beklenmedik bir yakınlaşma başlayacak. İlk öpücüğün eli kulağında olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu öpücük sonrası Alya utangaç ve şaşkın bir ruh haline bürünecek. Sadakat ise bu sahneye tanıklık edecek ve öfkesine engel olamayacak.